Sen de kampçı mı olacaksın? Evet, arabamız geldi. Mehmet hocamız geldi.
Günaydın.
Günaydın hocam, hazır mısın? Mini mini bir araç yüklemesi var.
Bununla mı yürüyeceğim?
Dibine gidiyoruz ya. Öyle yürümelik bir olay yok ki. Evet arkadaşlar, biz Mehmet hocamla birlikte yola çıktık. Gidiyoruz. Bafra'da ekiple buluşacağız. İlerleyen süreçlerde tekrardan bir arada olmak üzere. Bafra merkezden 25 kilometre civarı. Kapıkaya'nın olduğu yere geliyoruz. Burada köprüde geçiş yapıp Yamaç Paraşütü Tepesi'nin olduğu güzergahı kullanacağız. Şöyle. Evet arkadaşlar, Havza ve Kavak tabelasının olduğu yerden dönüyoruz. Zaten gün sonunda Wikidocs'tan rotayı da paylaşacağım. Şu şekilde Bafra'ya 33 kilometre tam burası. Buradan devam ediyoruz. Şimdi bir su molası verdik. Şöyle güzel bir yerde. Hem de arkamızda gelecek olan ekibi de bir nevi bekliyoruz. Şöyle güzel bir viraj. Evet arkadaşlar, Başaran tabelasının olduğu yerden döndük. 5 dakikaya hedefe varırız. Şöyle sonbaharı andıran ormanların içinden gidiyoruz. Birazdan hedefe varacağız. Orada organize olup yürüyüşlerimizi gerçekleştireceğiz. Mehmet Hocam da Tepen Deliği'nin bize tarihteki yerinden, öneminden bahsedecek. Artık etkinliklerimizde daha bilimsel temelli olacağız. Çünkü yüksek kitleye hitap etmeye başladım. Şu an 94 takipçim var. <laughs> Dön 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 dön. Evet. Ormancıların çalışmaları var. Şimdi onların yolu açmasını bekleyeceğiz. Yolu açtıktan sonra biz de rotaya doğru devam edeceğiz. Onlar da yürüyerek şu dağın yamacından beri gelecekler.
Olur.
Evet Volkan, devam edin de.
Ha tamam, sıkıntı yok yani.
Devam edin, devam edin.
Tamam hocam, okey.
Şeyde, nerede bırakacağız Volkan?
Arabayı o düzlük var yukarıda. Tependen orada bir düzlük var ki. Orada. Olmazsa ne yapalım? Var mı hocam arabada?
Yani şöyle var. Yani orada kenarda bir yerde tutsak yolun üstüne mi bırakacak?
Yok, yolun üstü değil. Arabamız düzlük bir boşluk alanda bırakacağız.
Ha şu an yukarıda şey mi var?
Süper. Şurası.
Arkadaşlar burada konaklayacağız. Şurada bayraklı gördüğünüz yere bir rota var. Aşağıya bir rota var. Diğer rota hemen şu tarafta olacak. Saate yakın. Bu şekilde bir yürüyüş bizi bekliyor. Zorluk derecesi yüksek değil. Oldukça keyifli bir rota. Evet, mağara içinde kullanacağımız için bir adet tepe lambası. Grubun sonunda gittiğim için iletişim ön tarafla. Telsizimiz de hazır. Rota böyle. Aslında sonbaharı andıran yapraklar arasında gidiyoruz. Evet, ekibi yakaladık. Hem de zorlu bir geçit olduğu için hızımız düştü haliyle.
Ben Volkan Karaman bu arada. Tanışmamıştık aslında ama tur boyunca tanışırız diye düşündüm. Şimdi Hayat Mağarası'na gireceğiz. Burası Samsun'un en büyük mağarası. Yani şu an başka bir mağara yok. Bundan daha büyük bir mağara yok şu an Samsun'da. Bir buzul mağarası bu aslında. Milyonlarca yıllık bir mağara. Bu mağaranın özellikleri ne dediğimizde en son zamanlarda çıkan işte benim belki videolarımda görmüşsünüzdür belki bir ay sütü bakterisi burada keşfedildi. Ve Türkiye'de bu tek burada var sadece. Dünyada da nadir bir oluşum bu. Ay sütü bakterisi, ben burada mesela su içiyorum. O su aslında o ay sütü bakterisi değil bu arada. Ay sütü bakterisi orada bir taş var. Gösteririm ben size orada. İşaretlenmiş bir taş. Onun içine özel çıkartılıyor o sıvı ve ilaç sanayisinde kullanılıyor. Bu mağarada ortalama bir 600 metre uzunluğunda bir mağara olacak yürüyüşümüz. Şimdi dar bir mağara olduğu için dikkatli olmamızda fayda var. Tek sıra gideceğiz. Fotoğraf çekmek için bolca vaktimiz olacak mağaranın içerisinde. Mağaranın son 100 metresi falan su içine geçeceğiz. Su yolu olacak. Su yüksekliği büyük ihtimalle yani ayak bileklere kadar falan anca gelir tahminimce. Dikkatli olmanızda fayda var. Bir de bazı yerlerde yarasalar var. Yarasalara dikkatli olun. Mesela ısırmaz ama ellerinizi koyduğunuz yerlere iyice bakın çünkü yarasalar uyuyor şu an. Kış uykusundalar şu anda. Saldırma yok. Bir de bazı yerlerde sarkıklar var mesela. Kafanızı vurmayın onlara. O yüzden kafa lambası almanızda işte o yüzden fayda vardı. Telefon çünkü bazen düşebilir veya çarpabilir veya başka bir şekilde bir şey olabilir. Dikkatli olalım. Hep beraber mağaraya gireceğiz şimdi birazdan. Ben yine önde olacağım. Mağaranın en sonunda bir su akıyor. Normalde o sudan daha da ileri gidebiliriz ama gitmeyeceğiz. Çünkü çok derindir orası şu an. 1 metrenin üstünde derinliği vardır.
Eğer yazın katılırsa yazın gidebiliriz. Yazın gelmek isteyenler varsa tekrar bu tura. Orada da o suya girip karşıya geçebiliriz ve başka bir şeyler daha var ileride. Onu görebiliriz ama şu an bugün göremeyeceğiz onu çünkü görürsek ıslanırız ve çok soğuk su. Onun dışında tura başlayalım.
Volkan bize mağara hakkında bilgi verip öncülük yapacak.
Merhabalar. Birazdan Hayat Mağarası'na gireceğiz. Çok heyecanlıyız. Ekip 40 kişi.
Ekip dolu dizgin. Evet.
Ekip hızlı.
Giriyoruz.
Tekrar buradan olacak bu arada arkadaşlar. Dikkatli olun. Telsiz çekiyor mu senin?
Evet. Deneyelim mi?
Ses deneme. Buradayım.
Şu an mağaranın içine girdik. Yani gördüğünüz gibi böyle bir şöyle ufak bir havalandırması var. Arkadaşlar, suyun sesini duydunuz. Evet, Hayat mağarası. Gördüğünüz gibi yarasalar
Rahatsız olmayalım şimdi.
ama uykudalar. O yüzden hemen biz gidelim. Evet, gördüğünüz gibi su. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası mağaranın içi. Şöyle gördüğünüz gibi.
Şu anda mağaranın sonundayız şu anda. Harika bir şu an kuşlar şelaleli akıyor şu anda burada. Muhteşem bir yerdeyiz. Su derinliği arttığı için daha ileri gidemeyeceğiz. Şu anda konutacağız. Sonrasında ise tekrar dönüşe geçeceğiz. Güzel.
O çizmesi de gerçek.
Mağara aktivitesi tamam. Şimdi tekrar toplanma yerine gidiyoruz. Ve oradan tepen deliğine gideceğiz.
Zaten göz böyle tanıklıklardan dolayı sinüzit açısından dolayı.
Yola devam. Kamp yerinden çıktık. Şöyle 300 metre şu şekil kayaların üzerinden yürüyüp tepen deliğine varacağız.
Herkese merhaba.
Merhaba.
Doçent Doktor Mehmet Ali Yılmaz, Arkeoloji Bölümü 19 Mayıs Üniversitesi'nden. Aslında bu bölgede çalışmıyorum ama size burayla ilgili kısa bir bilgi vereceğim. Şimdi burayla ilgili tabii Volkan Hoca'dan da bir şeyler dinleriz. Belki halk arasında bir hikayesi vardır ama genellikle bu tarz dehlizler veya su tünelleri yerleşimin tehlike anında su ihtiyacını karşılaması için yapılmış gizli suya ulaşım veya gizli kaçış tünelleri gibi de düşünebilirsiniz bunu. Bunun örnekleri çok. İlk örneği, yani bu bölgedeki ilk örneğini aslında biz tespit ettik. Vezirköprü'de Oyma Ağaç Höyük diye bir yer var. Nerik diye geçer. Ben oranın kazılarını yürütüyorum. Orada 55 basamakla inilen ve sonunda bir pınar olduğunu biz yazılı kaynaklardan biliyorduk. Daha sonra arkeolojik olarak bunu açığa çıkardık. Ve o pınar da hava tanrısının çok sevdiği pınar. İşte böyle Hitit mitolojilerine konu olmuş bir pınardı. Bunu arkeolojik olarak orada bulduk. Hem yazılı kaynaklara dayandırdık hem kentin ismine dayandırdık. Nerik'in bir hava tanrısı olduğunu biliyorduk. İşte onun bir pınarının olduğunu biliyorduk. Bulunca kolayca tanımladık. Şimdi burası için tanımlar biraz, o yüzden dedim ki net olmayan bilgiler. Burası için şöyle bir tanım yok. Yani yazılı kaynaklarda burada böyle bir kent var ve onun işte yerleşimi şu kadardır diyemiyoruz. Bu Asar'ı biliyorsunuz. Asar'dan geçtik ama biraz ilerisinde Asarkale var. Asarkale'de de benzer bir su tüneli var. Yani daha doğrusu bir dehliz var. Orada da Kızılırmak'a inen bir dehliz var, bir tünel var. Bu bölgede Çok fazla görebileceğiniz örnekler aslında. Bu bölge dediğim Orta Karadeniz bölgesinde. Neden peki Orta Karadeniz bölgesinde bu tip yapıları görüyoruz ve bunu nasıl yapmışlar? Gelirken İsmail bana onu sordu. Ya işte hocam şeye hayret ediyorum yani. Nasıl bir güç, nasıl bir organizasyonla bu yapılıyor? Aslında o da açıklaması kolay. Açıklayamadığımız veya kolay olmayan, şimdilik açıklayamadığımız, bilimsel olarak açıklayamadığımız sorular elbette başka yerler için var ama buralar kolay çünkü çok bilinen bir organizasyon var, bir krallık var burada. Pontus Krallığı'nı duymuşsunuzdur. Biliyorsunuz dağları delmiş Şirin için Ferhat, daha doğrusu Mitridat olmuş Ferhat. Yani aynı kişi, aynı dönem o kanalları kazan güç, o organizasyon, o kaya mezarlarını yapan, Asarkale'deki kaya mezarlarını yapan ve buradaki tüneli yapan organizasyon bu. Yani Pontus Krallığı'nın arazisindeyiz. Mitridat bu bölge için önemli bir karakter ama Farnakes, yani onun oğlu, Roma'ya teslim oluyor. Kime? Jules Caesar'a. Veni Vidi Vici hikayesini biliyorsunuz.
Geldim gördüm.
Zela'ya geliyorlar. Farnakes'le karşılaşıyorlar ve yaklaşık 4 saatte falan bitiyor bu büyük hikaye. Yani bu bulunduğumuz yerde o hikayenin bir parçası. Dahası için ateş başında görüşürüz. <laughs> Değil mi?
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler hocam. Evet arkadaşlar. Yine evetle başladık. Aşağıya kadar gidiyor. Orada evet bir bölüm daha var. Drone çekimiyle çevresini de aldık. Şöyle bir yerde tam kampı yaptığımız alanda.
Buradan inelim mi?
Evet inelim, biz hallederiz. Bura biraz daha kestirme ama dik bir yer. Tepen deliğini gördük. Issız kanyona iniyoruz. Aynı yer lokasyon içinde. Hocam soldan devam. Aynı. Sola sola. Bu bugünkü 3 rotamız hepsi bir arada. En güzel yanı o. Toplanma yerine hepsi 20'şer dakika mesafede.
Siklamen.
Evet.
Siklamen çiçeği.
Allah Allah. Bilgi.
Evet, biz inmeye devam ediyoruz. Direkt aşağı, sola. Kaybolma imkanı yok. Evet hocam bak. Diğer, evet. Diğer bir yanı da şu. Veriyor yani. Olayı da gösteriyor. Hı hı. Evet arkadaşlar, burası Issız Kanyon. Böyle gördüğünüz gibi.
Production Medic.
Arkeolog.
Buradaki arkeolog takip edin.
Bu tişörtü giymek zorundasınız. Bunu giymezseniz. Mehmet Hoca Bey. Ne oldu? Ne diyorsun ya? Olmazsa olmaz.
Yani yola bağlantı varsa bir yerden nereye?
Bak bence şura daha mı iyi? Değmiyor, değmiyor. Alt değmiyor. Çok iyi. Devam hocam. Devam. Bravo.
Production Medic.